Selamun aleyküm arkadaşlar. Buradan bizim işimizi yapmaya çalışan hurdacılara selam olsun. Bu işler öyle sizin hayal ettiğiniz gibi olmuyor. Yıllarca milletin emeğini kopyalayıp çaldınız. Döktünüz üstüne polyesteri. Bir şeyler yapmaya çalıştınız ama Allah nasip etmedi. Bir adım yol alamadınız. Bu işi öncelikle hakkıyla yapan saygıdeğer ustalarıma da selam olsun. Attığımız, yaptığımız videolar kesinlikle onlara karşı değil, bu emek hırsızlarına karşıdır. Çek oğlum şöyle. Bu iş öyle iki teneke polyesterle olmuyor. Elinde gördüğün cihaz 2,5 milyon. Sizin yıllardır kazanmayı hala hayal ettiğiniz bir rakamdır yani. Biz sadece bu parayla fotoğraf çekiyoruz arkadaşlar.
Epilasyon cihazı değil yani.
Röntgen çekmiyoruz he?
Röntgen çekmiyoruz.
Burası Atasam Hastanesi değil. <laughs> Belki babanızdan kalan arsayı satıp bu cihazı alabilirsiniz ama işin garip tarafı bu cihazı kullanabilen canlı bir varlık da yok yani memlekette. Allah yüzümüze güldü de can gibi bir yeğenimiz var yani. Hayal kurmaya devam edin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tekrar söylüyorum. Emekçi ustalarımıza selam olsun. Onlarla asla rekabet halinde değiliz ve kapılarımız onlara sonuna kadar açıktır. Her türlü işbirliği yapabiliriz. Allah'a emanet olun.